Haberler Spor Skor Haberleri. Fatih Tekke'den hakem eleştirisi, uzatma on ila on iki dakika olması lazım. Beşiktaş maçının ardından konuşan Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke, hakemi eleştirdi. Trendyol Süper Lig'in on altıncı haftasında Trabzonspor ile Beşiktaş üç ila üç berabere kaldı. Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke maçı değerlendirdi. Tekke'nin açıklamalarından öne çıkanlar. En iyi maçlarımızdan biriydi. on bir e on bir iken de aynı. Yediğimiz goller, rakibimizin uzaklaştırdığı toplardı. İki tanesi bariz hata. Oluyor hata. Beklemediğimiz bir başlangıç oldu. Hakemden memnun değilim. Nedeni şu, uzatmalar. on ila on iki dakika olması lazımdı. Uzatmayı az verdiler. Buradan dönebilmek çok değerliydi. Biz bugün beklediğimin üzerinde oynadık. Eksiklere rağmen bu kadar iyi oynamayı beklemiyordum. Gayet iyi yoldayız, devam ediyoruz. Beşiktaş'ta kaleci Ersin maç içinde sakatlık yaşadı.